Bak ben Şeyda'ya ver Allah, ver Allah, ver Allah, ver Allah.
Evet, Herkes farkında onun.
Tamam mı? Ben elimden gelen her şeyi yaptım abi.
Doğru.
Bak elimden gelen her şeyi yaptım, içim rahat. Bundan sonrasında atıyorum hala böyle bir şey iki geldi. Geldin ne oldu? Falan. Yapmayacaksın dostum. Şunu yap, yapmayacaksın yani artık değil. Sen tutup benden ayrılmışsan engelleme muhabbeti de yok bu arada harbiden. Ha. Engel falan da atmadım. Sadece ayrılık mesajını dayadı döşedi. Mesajı cevap vermedim. Üzerine 5 dakika sonra her yerden takipten çıktı. Bu. Ne yapayım ben şimdi?
Şu an mı yaşandı bu olay?
Dün. Dün değil ondan önceki gün.
Yani
Ya sen şimdi sert tavrını koyuyorsun.
Çünkü bir önceki tartışmamızda da şunu da yaşadık abi bak.
Birazcık burnu mu sürtsün istiyorsun? Onu demek istiyorum.
Bak bir öncekinde şunu da yaşadık. Ben atıyorum çok da yorulmasın etmesin diye bir şeyleri çözmüş gibi davranıp o durumu şöyle mıç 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 atlatalım istedim. Sonrasında gelip bana şunu söyledi. Şöyle olduysan sorunu çözmediysek böyle olma. İyi o zaman dostum, böyle olmak yok. Yani sorunu çözmediysek gelebiliyorsan eğer, tamam mı? Gelirsin, bu kadar. Sorunu çözmeye çalışırsın.
Robot.
Ama üzerine benden şu an işte hala dün falan filan.
Robot selam. Sedat Çağrı Burak.
Abi ben Elif olsa beni bu kadar göndermezsiniz ha vallahi.
Sen puzzle yapsan olur.
Harbiden. Puzzle yok ya, puzzle Elif'le yapacağım. Gideyim de kızlar evine biraz... Üzülüyor musun?
Üzülmez mi oğlum o insanla duyguları var.
İşte bak, öyle olmuyor kanka.
Görmek istemiyorum diyorsun ya. Sessize al.
Profesyonel olmak lazım.
Şey yap.
Haklısın. Bak profesyonel olmak lazım ama şimdi biz de burada duygusal bir şeyler yaşadığımız için o an diyorsun ki ya ne oluyoruz ya diyor.
Ha, evet. Sinirleniyorsun, şey yapıyorsun ya işte.
Hani umurumda değil hiçbir şey diyorsun, yapıyorsun kanka istemsiz.
Ha, sosis salama çıkmadın sen yani takipten. Ben anladın mı?
Aynen öyle.
O tür şeyde işte sessiz al, görme, etme. Hani yayın açma ama
Kanka emin ol, emin ol. Oyuncu olsam, duygusuz olsam bunu yaparım ama ben oyuncu değilim ki kardeşim.
Evet.
Ben insanım. Duygularım da var.
Evet.
İşte algılara maalesef ki işte duygusal bakıp algılara yenik düşüyoruz ister istemez, anladın mı?
Duygularımı da yoğun yaşayan bir insan olduğumu tüm dünya biliyor.
Yarattıkları algı çünkü insanlar bilmeden etmeden böyle yorumluyor ediyor ya. İster istemez sen de kendini açıklama durumunda kalıyorsun yani.
Ya bak ben açıklamasında osunda busunda da değilim. Ya ben kimisi diyor ki ben pisleştim. Çoğu hatta öyle diyor. İşte ilişkisinden sonra hala arkasında durmadın falan filan. Ya ben arkasında duramadım. Ya bu konuda duramadım, kabul ediyorum ama benim burada takıldığım konu bu değil. İlişkimizin bitmesi. Anladın mı?
Buna üzüldüğünü de görebiliyorum kanka, aynen.
Beni üzen kısmı o yani. Beni üzen kısmı asıl linçler de değil. Ya zaten oradan bir darbe aldım. Kötü oldum. Darbe aldım demeyeyim, yanlış anlaşılır. Zaten oradan dolayı bir kötü oldum. Hani bir de üstüne bu sosyal medyada zaten yalnızlaştırıldım. İstemsiz bir şekilde. Sosyal medyada böyle üstüme gelince ben de yenik düştüm kendime.
Azize gelebildin mi ya?
Evet.
Tilya neden resmini Açıklama yap acil.
Ne yapıyorsun? Şık olmuşsun ha Melek.
Ne haber Tuba? Elektrik çarpmasın.
Niye?
Benim elektrik elim çok çarpıyor.
Selam.
Öpmedin beni ha.
İyiyim, sen nasılsın?
Tansu ne haber? İyidir.
Haber?
Azize hoş geldin.
Ne haber bro?
Hello. Ben havada kaldım.
Baba.
Elimi kırsaydım.
Ali.
Ne bir düşündüm sonra dedim ki Allah'ın selamı.
Vallahi.
O kadar yani.
Evet bazen çok Yok be bazen sinirleniyorum bazen.
Vereyim Ozan'a gitsin. O zaman kötü olarak algılıyorum bunu.
Ne yapıyorsunuz?
Tuğba
Ben herkesi çarpıyorum ya.
elektriğimden fena oldum.
Söz, sohbet, muhabbet.
Ne konuşuyordunuz biz gelince sustunuz. Bizim hakkımızda.
Yani özellikle dedikodumuzu yaptık hepinizin.
Mesela?
Ayrı ayrı, teker teker.
Ya malzeme de vermiyoruz artık.
Dedim ki hala Dedim ki acaba Tansu'nun aklı hala Burak'ta mı?
girdik. <laughs> Tansu'dan çıktık. Sizle alakası yok.
Artık o kadar konu yok ki yani herkes kazı çalışmasının peşinde yani.
Yok ben gittim geldim ya bilmiyorum.
Hani başka şeylerden konuşalım. Böyle neden bu hale geldik diye mesela.
Arkadaş, harbi bak bu güzel bir konu.
İlişkiler hakkında. Biz 3-4 hafta önce her şey bambaşkaydı.
Oğlum
Ben mi bozdum lan her şeyi? Ben geldiğimde her şey güzeldi.
Size bir şey söyleyeceğim. Sen bu tanıma yolunun uzamasından memnun musun?
Değil
Yoksa bir şeyler istiyor musun artık?
Yani anın tadını çıkarıyorum. Onu darlamak istemiyorum. Anımızı bozmamak
Ya bu an çok uzunsa?
Sen veli nimet gibi bir şeysin herhalde.
O ne demek?
O ne demek?
Ozan abi yani.
Nasıl yani?
Hani bu evleneceğiz ama sonra gibi değil mi?
Şey.
Yani şu an mutluyum.
Bulunmaz kumaşı Ha?
Kaçırmak istemiyor belki. Korkutup kaçırmak istemiyor belki.
Hayır, şu an mutluyum. Bunu bozmak istemiyorum.
Hadi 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 diye diye. Ozan topuklar diye. O yüzden sakin duruyor
Ya da finale gitmeye çalışıyor.
Bir şey soracağım, herkes dürüst olsun tamam mı?
Okey.
Burayı geçiyorum, dışarıdasınız. Dışarıda biriyle bir buluşuyorsunuz. O birini uzun vadeli tanıyıp mı sevgili olursunuz yoksa hemen her şey olsun mu?
Ben birinci, ikinci gün falan yani.
Direkt his.
Vallahi Bir
Abi direkt his ya.
Direkt his.
haftada istemeye başlarım yani.
Ben de yani.
Bu ne kardeşim derim,
Ben ikinci hafta direkt oluyorum.
Bizim de bir duygularımız var değil mi?
görüşüyoruz, ediyoruz. Birlikte geziyoruz.
Kendini seni
Bekler misin Sibel Hanım mesela?
Ben istersen oluyor.
Yani hatta hızlı davranmazsa rahatsız olurum.
Manyak mısın kardeşim?
Hani ne ya beni oyalıyordun mu diye.
Ben benime takılıyor diye düşünüyorum o zaman çok
Yani
Mesela benim erkek arkadaşım ilk böyle 10 gün falan telefonunu istememişti. Zoruma gitmişti.
Arkadaşlar, bir şey diyeceğim.
Ne alaka? Görüşüyoruz hep beraber.
Oğlum biriyle konuşuyorsunuz.
Oturup kalkıyoruz.
Tamam buluşma planı yapıyorsunuz. Yanına gidiyorsun. Gerçekten de elektrik alırsan devam ettiriyorsun.
Buluştuktan sonra belli olur.
Almazsan da farklı kafa düşünüyorsun.
aynen.
Abi görüşeyim.
Aynen.
Takılayım.
Kaldı ki
Yani elektrik alıyorsan niye duruyorsun ki? Niye kendini?
Onu diyorum yani.
bak bir şey söyleyeceğim.
Yapıyorsun.
Ben abi ben işsiz hiçbir şey yapmam. Hayatım boyunca işsiz hiçbir şey yapmam.
Tamam.
Yalan.
Kur'an çarpsın.
Sen de aynı şekilde gidiyorsun ya o yüzden şey yaptım.
Ya Kur'an çarpsın deme bari kardeşim ya.
Sen de aynı şekilde git. <laughs> O yüzden şey yaptım.
Elektrik alamıyorum, hissedemiyorum.
Sen ağırdan mı alırdın hep Ozan hayatında?
Gel buraya.
Evet.
Ondan öyle evde kaldın işte bak.
Peki bir şey soracağım.
Bana diyene bak şimdi.
Gerçi ben hızlı aldım, bende de bir şey olmadı.
Bana diyene bak derler ama.
Siz 30 yaşında 20 arada bir yaş var sizde.
Demek ki bunun hızına yavuşuna bakılmıyormuş değil mi?
Yani ama hızlı daha güzel olmuyor mu?
Ne kadar süresi var Ozan?
Hızlı, Hızlı.
Heyecanlı.
Bunu burada konuşmak istemiyorum ya.
İşte sevgili olmayınca böyle şeyler konuşulabiliyor.
O ne demek ya?
Aynen, ne demek Mutluyum değil mi?
Baş başa, baş başa
Bunu sorunca bir yüzün düştü ama.
Ha, çok heyecan var.
Yo, iyiyim, iyiyim.
Kameralara bunu belli etmek istemiyorum.
Hayır.
Ya evet. Evet.
Yoksa bir problem var da onu halletmek
Gördük sanki.
Hayır diyor.
istiyorsun.
Hayır diyor.
Ya.
Bir problem var ya.
Yine mi ya?
Hayda.
Bitmiyor bizim problem. Yine ne oldu?
Var bir problemim var senin. Onu da aşarsak.
Ay arkadaş ya.
Allah Allah.
Abi kız yemin ederim deneme.
Anlamadığımız bir sinyal gönderiyor.
Aynen.
Ne deneme şeyi ya.
Bu ne abi?
Sınava tahtası olduk ya. Allah Allah.
Allah'ını seversen.
Ne yaptığımı bile bilmiyorum.
Evde başka ilişki kalmadı Aziz Ozan. Hadi konuşalım.
Ben sana
Evde ilişki yok Ozan.
Oturmuşlar oraya.
Evde ilişki Evde ilişki yok.
Tanıma yolu yok. Tanıma yolu yok. Yeni bitmiş hadi sana geçiyorum.
Yeni oldu herhalde.
Buraya da bu oturmuş. Bu zaten kahve içmeye gelmiş. Hadi bu da deniyor.
Ben deniyorum.
Ozan Azize, Sibel'i de saymıyorum. Yeni biten bir ilişkisi var.
Ya sen kendin ne konuşuyorsun?
Canım artık
65 gün. 65 gün. Canım cicim canım cicim.
Öyle bir şey yok.
Sevgili değilsin.
Biz daha sıfırdan başladık. Öyle değil mi?
Nasıl ya?
Yo, tanıma yolunuz vardı. Sizin yeniden
Dur dur Ozan abi bir pürüz buluyor.
Ozan.
Tanıma
Bitiriyor sonra sıfırdan başlıyor. Resetliyor.
Tanıma yolumuz vardı.
Abi kalmak istiyorsun anlamadım.
Tanıma yolumuz vardı. Bak bastı.
Bitti.
Tekrardan tanıma yoluna girdik.
Tanıma yolunda vardı. Bastı tekrardan başladı.
Yani
Bir dakika. Bir dakika.
Tanışma yoluna tekrar girerken bana dedi ki ben dedi sıfırladım her şeyi.
Çarparım.
Yaptığın hatayı sıfırladım, sıfırdan başlıyorum.
Bir dakika. Tamam. Basmış ya.
Başım döndü.
Tanıma yoluna basmış ya. Şimdi sen kafanda şey mi var?
Ne yapıyorsun ya? Neredesin?
Ne var?
Süreç yeniden
30 gün tanıma yolum olsun. 31. gün sevgili olayım.
Neden 31
Sonra şey olsun. Bir şey söyleyeyim. Üstüne bastırdığında hislerine de mi bastırmış oluyor?
hissettiğim zaman- Ben hissettiğim zaman şey, bir
Ona mı dikkat
Hoş geldin.
şeyler-
Hissetmiyorsun yani.
Hello.
Sevgililik
Hello.
Oo.
Çok başka.
Ne? Ne bileyim işte.
Bir bekar daha.
Bir de ya tüm bekarlar burada.
Peki bir şey söyleyeceğim. Biz geçen Yaren'le şipleme olayı yaptık ya. Yine yapalım mı?
Hayır.
Biz yaptık onu, yaptık onu. Biz yaptık onu.
Kimse kimseyle şiplenmek istemiyor.
Burada herkes bekar yapılır bu arada.
Evet yine yapalım.
Ben
Herkes bekar.
Ben ciddi anlamda Tuğba'yı bu evde bir
Üstüne çekmek istiyorum.